Yeni bir günden yeni bir vlogla herkese merhaba. Ve salı günündeyiz. Mehmet evde. Bana hiçbir şey yaptırmıyor. Otur otur dedi. Dedim Mehmet dedim bir yemek yapayım. Bir daldım aşağıya. Derin dondurucuya bakayım ne var ne yok diye. Ne buldum? İşkembe buldum. Böyle kenarda köşede kalmış. Almışız. Şimdi işkembe çorbası yapacağım. Tabii o hazır böyle temizlenmiş işkembe gibi duruyor da. Ben de hemen YouTube'u açarak işkembe çorbası tariflerine bakarken böyle yıkıyorlar, sirkeli suda bekletiyorlar. Ben de öyle yaptım. Bilmiyorum. <laughs> Yani ne kadar da temizlenmiş yıkanmış olsa şimdi onu bir güzel haşlayacağız, pişireceğiz. Sonra benim baktığım tarifte böyle sonra bu işkembeyi çıkaracağız, ufak ufak doğrayacağız. İki kaşık yok üç kaşık un koydu. Çok geldi bana ama üç kaşık un koydu. İşte unun kokusu gidene kadar kavuruyor. Sonra bu işkembe suyundan koyuyor üzerine. Sonra ne yapıyordu? Neyse sonra işkembeleri koyuyor. İşte onlarla da biraz kaynatıyor. Sonra terbiyesini yapıyor. <laughs> Ha, sarımsak koyuyor içine, sirke koyuyor. Evet, ha, işte kaynarken sonra da terbiyesini yapıyor. Bir yumurta sarısı, yoğurt falan. Hı. Öyle yapacağım. O tarife göre yapacağım. Tabii ben nasıl yapıldığını biliyorum da işte bizim usulümüzce biliyorum. Şimdi bu tarife göre yapacağım bakalım. Ay dedim bir çorba yapayım değil mi? Oturuyorum öyle. YouTube'da bir şeyler izliyorum. Zaman geçiriyorum. Kızımın odasına geldim şimdi. Ay diyorum bir yerden soğuk geliyor. Sen camı açık bırak. Şunu size söylemeyi unuttum. Bir tane daha hamam böceğimiz oldu. Görüyor musunuz böceği? Ay Allah'ım. Kızıma dedim ne olur kızım dedim evi böcek mi getireceğim böyle üniversitede. Bunun da ailesi yokmuş garibimin. Ama arkadaşı alacak, biz geçici aile. <laughs> Geçici aileyiz biz. Bu kocaman. Bizimki görünmüyor öyle, çıkmıyor meydana. Bu erkekmiş, bizimki dişiymiş. Aman dedim bir araya getirme. Yandık. Ay şunun şeyine bakar mısınız ya? Ne bileyim. Nasıl bir şey bu? Ha şöyle göstereyim. Ay böcekten korkan varsa kusura bakmasın. Göstermeden edemedim. Kapatayım şu camı. Sen kışın ortasında camı açık bırak git. Derya derya. Çorbanın ununu kavuracağım şimdi arkadaşlar. Ama şöyle göstereyim. Sarımsağı da kavurmayı tercih ederim. Daha güzel böyle sanki kokusunu falan bırakıyor sarımsak. Biraz önden onu kavuracağım. Sonra ununu, sonra suyundan koyacağız. Ve biraz da kaynatacağız.
Ve çorbam hazır arkadaşlar. Ya ben porsiyon halinde değil de şöyle komple kırmızı biberi çorbaya dökmeyi tercih ediyorum. Ne bileyim. Ben şimdi ayrı ayrı tabağa koyacağımı şöyle iyice bir kırmızı, yanık kırmızı biberin tadı gitsin içine istiyorum. Bol sarımsaklı. Hmm, hmm, mis. Oh, bu da hazır. Dinlene dinlene yaptım gerçekten. Şimdi dinlenmeye devam. Şimdi sarımsaklı sirkeli şey yapacağım çorbaya. Böyle ek oluyor ya <laughs> restoranlarda. Şunu da Temu'dan almıştım arkadaşlar. Diğeri bozuldu. Yani dönmüyor artık. Şimdi açtım çift bıçaklı. Ama güzel. Bakın ufak ufak yaptı. Oğlum tabii ne yiyecek? Derin dondurucudan hamburger ekmeği buldum. Şu hamburger e, köfteleri. Ona hamburger yapacağız. Birazcık dinlendim. Dedim şu sosu da yapayım. Mehmet uzanmıştı, kalkınca yer. Ben tadına baktım. Hmm, çok güzel. Çok güzel olmuş gerçekten. Tarif muhteşem. Öyle. Saat ikiye geldi. Böyle günüm geçti benim vallahi. Aa bir dakika. Ne geldi? Şurubum geldi. Evet. Şöyle görünüyor. Çok güzel poşetlenmiş. Açmadım ama böyle bayağı macun kıvamında. Bayağı böyle koyu. Açıp göstereyim size. Bir kaşık alayım, ne olacak değil mi? Durun bakalım. Ay kaşık da kalmadı.
Hı. Ay. <clears throat> Pekmez. Pekmez tadı var. Ama çok şekerli olur diye düşündüm, değil. Ona zusätzliche Zucker. Yani ek şeker konmamış diyor ama yok, öyle çok tatlı bir şey değil. Ama kıvamı şey gibi. Neydi o? Pekmez gibi. Hmm. Güzel. Bundan da götürelim. Çabucak iyileşelim. Evden çıktık bakalım. Tüm gün <laughs> pijamaca otura otura evde. Ay. Ama güzeldi. Bir güzel dinlendim. Dediğim gibi öyle bir şey yapamadım çok fazla ama dinlenmiş olduk. Şimdi Leylüş'üme geldim. Onu bekliyorum. Ona da böyle bir kavanoz çorba doldurdum. Kafama göre koydum sirkesini, sarımsağını. Yesin, o da çok sever. Sonra buradan sonra Mayko'ya. Hmm. Bakalım Mayko neler yapıyor. Dün bıraktığımız yerde mi? Annem oturmuş bizi bekliyor. Değil mi kuzum? Hadi bakalım Pufil'e geldik. Oy oy.
Peki ne arıyorsun sen?
Koklaya koklaya bugün çok heyecanlı benim kızım.
Niye?
Hep havladı, hep burnu böyle sokaklarda yerde.
Ne arıyor o?
Koklaya koklaya bilsem. Sen ne yaptın Nine?
Kofi.
İyi misin?
Şey.
Görüşmeyeli.
Ay çok.
Ay, çok oldu görüşmeyeli. Dünden beri.
Abun e, uyumuşum.
Dinlenmişim bugün. Uyumuşsun.
Abunu hiç duymadım.
<laughs> Abim gelmiş. <laughs> Gördüm uyuyor dedi. <laughs> Devam et devam et dedim dedi. Çıktım.
Ha, ne yapmaya gelmiş?
Öylesine uğramış işten gelirken.
Haber yok mu?
Nereden?
Şoförden.
<laughs> Aradık mı bilmeyeyim. Abim bir şey demedi.
Abunla beraber değil miydiniz?
Beraberdik de hiç laf olmadı. Demek ki yeni haber yok.
Ha.
Son ne dediyse o kalıyor herhalde. Arayacak onu. Ne oldu? <laughs> Gene canı sıkıldı.
Allah Allah. Haftanın içine giydik ya.
E, dur bakalım daha yarın çarşamba ya.
Yarın çarşamba. Ee,
E, hadi inşallah gelecek. <laughs> Artist kızım benim. Su verir mi sana su? <laughs> Bak şunu. Şey olacak o.
balerina, balerina o. O a, şey sirka köpeklerinden o.
Evet. Bak bak bak. Bak bak.
Atlayalım.
Aşk.
Koy dönüp.
Aşk. Aşk. Ay.
Aman yanmış düdüğü.
E, yanmış dedi. <laughs>
Değil ama.
Ay annem ya.
Ben şey aldım Teddy'den bir gün.
Ne oldu acaba?
Paket aldım dörler vakum paketi.
Dediden ya. Ondan sağlam çıkmaz mı?
Teddy'den ha. E inşallah sağlam çıkar. Ama e, solu yerler galiba.
Büyük mü küçük mü?
<laughs>
<laughs> Kaçırıyor havayı mı <laughs> soluyla?
E büyüğü de soluyor yeri bir tanesi.
Ama onu dediler bana. Ya streç folyoyla yap ya da gitmeden mesela bir kere daha çek, çektirin havasını, çünkü hani böyle havayı kaçırabilir.
Ha.
Hani ama abama dedim bu büyüklerini kullanmış montlarını, kışlık montlarını bütün yaz dedi. Şeyde durdular, taş gibiydi, hiç kaçırmadı dedi.
Onları
Ya güzel kapamadık.
e, bilmiyorum ama e, o zaten onun kapağı bir dönüyor yani bu sen o lazım sıkılansın güzel. Ondan salıyor bence.
E bilmeyeyim ne dönüyor öyle acaba.
E, deforme olmuş demek ki.
Seninkiler nasıl?
Benimkileri aynı onların gibi samçı materyası şey gibi naylon gibi ince, daha ince ama aynısı.
Naylonu mu? İnce mi? Bunlar kalın ama ablamınkileri.
Ya o, e, ne fark ediyor?
Bu da mı? Göster bakalım.
Burada bir işte bir tanesini bir tanesini şey ettim, doldurdum.
Teddy'den ne aldın acaba? Doldurdun. Çektirdin mi havasını, denedin mi?
Tüyü. Gel. Gel.
E te bu o.
Ama bu şimdi aa, bu o kediden bu.
Ama bu ablamınkisi değil mi?
Gel. Bir tane daha var.
Ha, çünkü mavi, onun da maviydi.
Aynısı.
Kaç tane poşet çıktı içinden ya? Tek tek mi aldıysan?
Tek tek alıyorsun. İki tane aldım ben.
Kaç para bir tanesi?
Dedim iki, iki euro.
İki euro bir tanesi Teddy'den.
İki euro. Yalnız materyal değil mi? Onun gibi öyle daha, bu daha kalın cana. Ama bu da salıyı kendini. Bak bunu çok sıkıyorum ama azıcık yine.
Sen sıkı, sen bu hani açmıştın da yeniden kapadın.
Ye.
Onu sen güzel yapamamışsın. Abim yapacak onu. Dur bakalım bu salacak mı?
E, tamam.
Ya kaç zamanda?
E, te, e, büyüğünden beri.
Günden beri. Yok hani yarın öbür gün.
Evet.
Bakalım.
Oraya ne koydum bir oraya? Yastıkları koydum toptan.
Ha.
E, oraya, bu pakete de bunları bıraktım. Bunları koyacağım.
Ya, ya teyze daha olma.
Ya.
Aa, bunları ne doldurdun mu? Bitti mi işin?
Bak bu hani bir kaşon vardı bende. O ekmek hamurunun anla. Öyle de hamur makinenin kutusuymuş.
Ha, ya e, hamur makine.
Ben unutmuşum onu.
Ya ben gördüm onu, bak önünde gösteriyor mikser.
Ya.
Mikserin.
O yukarıdaydı hani dolabın üstündeydi.
Ya ama topladın mikseri içine mi?
İyi.
Bunlara? Herifleri nereye koyacağız?
Bunlar şimdi boş.
Ha boş.
Bunlar şimdi boş.
Tamam tamam. Ben doldurdun zannettim.
Bunlar ye. Bu süpürge Ayşe.
Ayşe'yi koydun.
Ayşe'yi koydum. Bak bunlar abun şeydi. Hala bureller yani.
Taş gibi duruyor.
Taş gibi.
Sen o öbürü ikisini açmışsın ondan.
Taş gibi.
On.
Ondan değil o.
Bu ne mi?
Salıyı bence.
<laughs> Bu ne mi?
Bu sokça yapma böyle.
Ay onu da al.
İstemiyor musun?
Babama portakal sıkarsın.
Aa, nereden alacağım ben portakal? Allah Allah.
Ama <laughs> nereden alacağım diye pazarlığa dolu portakalla gideceğim.
İstersen sana bırakayım onu ben.
Yok ben istemeyeyim. Aman ninem bende olan çöpler.
Ama böyle yok. <laughs> Ya.
<laughs> Böyle yok.
Onun çarpılan şeyi koydum ben.
Yok yok. Al sen onu.
Tokaşanın içine koydum.
Biz ge Abim gelecek uşaklarla.
E, alayım bakalım.
Biz geleceğiz.
Ne zaman?
<laughs>
Aa,
<laughs> Ne zaman bu akşam geliyiz ki?
Ay başka.
Ay sen annemle ablamı unutma da duada. Ne?
Ay unutmuşum mu? Duvarda ne var hepsi yenecek canım.
Dua, duala.
Dur burası azıcık kazık mı uzatsın ne?
En kıymetlilen dualar zatı.
Ya.
Duaları hallettin mi hepsi hayırlı olacak. Pufiye otur oraya. Şımama babuya şimdi. İki dakika bir laf edeceğiz. Bak şimdi aç bakalım gitsin ne yapacak orada.
E oraya mı istiyorsun giyeyim?
Otur bakalım ne yapacak.
Oraya mı istiyorsun? Hadi gir. Yok be. O benim peşimde.
Aşkım benim.
Burada var bir takım şeyler almıştın sen.
Ne aldım acaba?
Ee, R F, F, ne o ama?
<laughs> Airfare.
R F. Ha. Bunlar uymadı ona biliyorsun.
Airfare. Ayfer diyorlar ona. Ayfer.
Ayfer, evet, tamam Ayfer değil.
Ha. Ayfer değilim. Sana kolay gel.
Bunu sen almışsın, sen kullan.
Aa, uyumadım. O, aa, senin airfare'in küçüktü.
Uymadı ya benim şeye. Benim mini makinem var, o bana kalıyor. Bunu alıyorsun çünkü evde bizim bir kırmızı var öyle et makinesi.
Bu ne mini makine? Hangisini alacağım?
Onu al.
Bunu alacağım.
Evet.
Tamam. E, olur tavasını falan kullanırım ben onu, ne olacak?
<laughs> Bunu istiyor musun?
<laughs> İstemeyeyim ne, bende büyüğü orijinali var.
Getir. Getirin. Yanı başında da bunun yavrusunu koyarsın.
<laughs> Ama ninem al onu neye? Onca beğendin onu Teddy'den.
Alacağım ben onu bana. Kutu arayayım ona.
Ama sen e, Mayko çıkar. Bak bunları çıkar kutudan koy içine. Ah nine o maçla sen hiç diktin mi onu?
Değil mi?
Dikeyim mi?
E, dikeyim düz de yol yapıyor. Ne yapacak başka?
Ay o kadar dikerse güzel de.
E, yol yapıyor be canım.
Hı.
Sadece zigzag yapmıyor.
Ha sen zigzag istiyorsun. Goblenlere.
Overlock istedim ben ama de bunları al.
Bak. Bak. Ay kağıtlar.
Neye yararlar, neye yarayacaklar bilmiyorum ama
Yaramaz mı? Bak bunlar şey böyle şey için ızgara.
benimkisi de olma, olmadı ya, uymadı.
Bu ne acaba? Bunu bilmeyeyim. Ha bu tutma belki bir şey çıkarma içinden.
Hiç bilmiyorum. Tutma mı? O nasıl tutacak öyle mi?
Ama bundan. Aa bak ekmekleri diziysin. Öyle kızar değilsin.
Hmm.
Hı. Alacağım alacağım ben bunları.
Bak gördün mü?
Bak gördün mü? <laughs> Yatırdı. Tamam.
Ben bunları alabilirim da bunları ben.
Mayko bu da böyle minik kekler.
Bunlar ne için?
Bunlar kağıt.
Var.
Bunlar e, şey pişirme kağıdı. Mesela fırın nasıl fırında bir şey pişirirken koyuyorsun. Bu da airfryer'e koy ya.
İyi. Ha, dibine koyayım bunu.
Ne pislenmesin ızgarası diye.
Hmm. E, alayım bunu ben.
Kağıtlar koy.
Hem koruyucu olurdu buna.
Ya. Hadi buna da buldun. Sen bunları boşalttın mı komple?
Hepsi boş.
Hepsi boş.
Burada
Bir şey kalmamış.
Ha, bir şey kalmamış dolu.
Şeyi, bunun kutusu var.
Aa, internetin kutusu.
Ya internette.
Tamam.
Bunu alırsın giderken.
Bunu da alalım mı? Neye götürmedin kö?
Al al, ben evde var bir tane. Onu ne yapacağım ben evde?
Köyde var mı böyle bir tane?
Evet, kırmızı var.
Sonra sen tamam.
Sonra.
İşlerse. Alın. Bunu da Mehmet pazardan aldıydı o ya.
Ya e, bilmeyeyim.
O o.
Herhalde. E, koy oraya köşene.
Şey sucuk doldurma diye verdiydik ya. Tamam. Koyacağım. Dur bakalım.
Bak burada göstereyim bunlar ne için.
Ben yine dolu el.
Bak.
Efendim?
Bak burada göstereyim ne için.
İşte ızgara e, yap, ızgara gibi bu telini koyuyorsun. Üstüne mesela etleri koyuyorsun.
Hı. Ya.
Suyu altına aksın.
E, siz
Airfryer için vereceğim. Ama benim airfryer'im biraz büyük. Nina. Hani bunlar biraz küçük gelecek ama olsun.
e, bunlar da olmadı. Yani benimkisi küçük, bunlar olmuyor.
Ya senin airfryer'in küçük. Sen kıymayı çıkarmışsın, pelmeni yapacağım diye yapmadın.
O için yeni çıkardım onu ben.
Ha, canın istemedi. Yaparsın istediğin.
Todan bir kağıt top al, koydum.
Ha tamam. Ne kağıt oldu? Ha bu makine al.
Kağıt tutmaz. Kağıt daha buradan bakalım şeylere. Neyse.
Tencerelerin şeylerini al.
Ne yapayım o?
Bulgaristan'da tencere çok bizde ama alacağım.
O
Yapacak bir şey yok.
siyah tencereyi alacağım ben tabii, ben ne yapacağım odaya?
Mayko sen bu çorba taslarını götüreceğim dedin ha.
Hı.
Bak biz annem mevlidini yaparken yılını bir sürü tas aldıydık. Hani istersen öyle hani çorba tas atılıysa yirmi tane kaç tane aldık?
Ha.
yirmi tane aldıydık.
Ha gel.
Yeni tabak, kaşık, çatal aldık.
Vardır öyle bir şey.
O zaman hani köyde var. İstersen gene götür. Evin büyük, yerin çok. Ama sen bilirsin.
Dur şimdi. Bunları çıkar onu.
Koy koy. Bir şey.
Ezilmeyecek mi?
Ay demir onlar koy.
Demir onlar, tel onlar, tel. Ha, koy buraya.
Teller ezilmez. Sen nasıl tencere bırakacaksın? Ben bir bakayım. Tencere almazsa.
Hiç istemiyorum, tencere alacağım ben bilmiyorum. Tavuğunu alayım dediydim. Tavuğunu zaten alayım dedim.
Al. O büyüğü
O büyük alacak. Başka?
lazım olmayacak mı?
Hı hı. Birisini atacağım zaten dibi öyle.
Bak bu ekmek kızartmayı al.
Başka onu, onu alacağım. Onu alacağım.
Al al.
Ben bunlardan bunu, bunu ya atacağım ya sana bırakacağım. Nasıl istersen.
Ne için?
Çünkü dibi düşüyor. Hani sıkı.
E ben ama onu atarız.
E buraya.
Sen ayır çöplere, ben halledeceğim çöpleri sonra.
E tamam. E, küçüğü, küçüğü sağlam ama. Küçüğünü alabilirsin.
Al. Sen al. Niye ben to pasta yapmayayım ben. Sen yapıyorsun onları.
E sen pasta sadece olmuyor. O kek de oluyor onda.
Kek de yapmayayım.
İstediğin gibi.
Ben sana tuzlu. Ben de tuzlu.
E tuzlu yaparsın. Burada zaten tavalar. Burada bir şey kalmadı.
Onlar gidecek. Aman açma şunu.
Ne? Burada topun tepsi tepsi o.
Bak cam, cam şeyini o da.
Topun eşi.
Al onları.
Koydum oraya.
Al onları.
Yer yok bir yer.
Hepsini alacağım. Mecbur. Ne yapacağım?
Ama to taslağı aklıma geldi de bir sürü var. Hepsi de bir, yani bir örnek.
E bunlar başka.
Bunlar hep iki, üç tane, kaç tane var onlardan?
E o da az onlar zaten biçim.
Hani istemezsen hangi tabakla?
Ama tabaklar güzel. To derincene tabaklar hani beyaz.
O beyazları mı?
Ya.
Onlar güzel, onları al.
Ya onları. Başka başka lazımdır.
O kadar. O kadar yeter.
Ben onları da çöp kutularına koyacağım ha. Onlara kağıt da lazım.
Sana da bir tane plastik getireydim. İstemeyeyim istemeyeyim dedin doğdu.
Plastik lazım.
Abim da torba var dedi doğdu.
Boş ver ya, torba da lazım.
O gün gelsin de biz başlayalım toplamaya da hepimizin aklı başına gelecek. Kaçınacağız biz.
Öyle.
Şimdi biraz rahatız ama. Nereye çıkaracaksın? Dışarı çıkaramayasın.
Ay kaşın başını ya.
Şimdi topladığını ya sen dediysen koyacak bir yer olsa ev boşalacak. Şimdi böyle topluysun topluysun ev dolu.
Burasını daha hiç şey etmedim. O birden boşalacak zaten.
Burada bir burada ne yapacaksın ya? Perdeleri sökeceğiz.
Ya.
Çerçeveleri alacağız. Divanları çıkaracağız. E, dolapları boşaltmışsın de.
Değil.
Bu camı alacağım buradan köşeden.
Alayım diye.
Al. Duruma göre vallahi ne kadar yer varsa.
Bir yere. Ya ona bakacağız.
Araba zaten geliyor. Buffet lütfen. İki laf konuşacağız de burada. Bak şimdi.
Hala o ayakkabı dolabı var orada.
Bak şimdi şuna bak. Bak.
Kapının arkasında azıcık oynuyor ama bunu onu sağlamlaştırır. Onu da alsam.
Tibecam iki vida ona. Tamam.
Onu da alsam mı derim. Ya yer olursa.
Al al. Yere bak. Yer, yere göre niye? Geldik mi buraya biz böyle sürüyle şöyle birer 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 ne kadar <laughs>
Kim o sürü?
ben, Mehmet, Ali, Derya, Leyla, Cengiz, Aras, uşaklara birer torba böyle küçüklerine.
E tamam da pazar günü geliyse. Ya vallahi hepsi. Adnan'ı sildin.
Ah, Adnan da gelir ama onun belinde sorunu var. Bakacağız.
Ay bizim belleğimizde yok sorun öyle ya.
Sonra <laughs> yok. Onun sorunu var. Kaldıramayacak.
Ay Allah.
Buffet. Babayı sinirlendiğime.
Ha bakalım. Hadi.
Perişan. Sen ne öyle şeyler yapıyorsun? Bak. İki laf ettirmedin kuzum ya. İki laf. Gel bakın bana. Gel. Bak bak. Ablalar bak. O benim kuzum beni çok seviyor. Çok seviyor beni. Hadi bakalım. Ha. Ha. Tipe bak tipe. Ay ben senin sıfatını yediğim. Bak şimdi kafası küçücük değil mi benim kızımın? Gün okşadım okşadım onu yaptık yaptık ne yapalım? Hep yattık.
Hmm.
Değil mi kızım? Üstüme üstüme geliyor, şmama istiyor, oyuncak getiriyor, at yeriz, getiriyor yeniden, at yeriz yeniden.
Ee.
Sonra tutayım böyle kara gözüm küçücük seveyim onu, Mehmet de sen iyi mi değil.
Ay bak kızmıyor.
O bana kızmaz.
Değil mi?
Ha, has, hastayken saldırdı ama.
Arada böyle bir sevesim geliyor. O, o zaman hastaydı benim kızım.
Depresli.
<laughs> Depresyona girmişti yeni yıl fişekleri yüzünden. Değil mi kuzum?
Pataküte pataküte.
Hayvanın aklı çıktı. Aşkım.
Ha.
Ay benim güzel kuzum. Çok şımarık ama. Çok çok cadı. Çok cadı. Ne yapacağız bilmiyorum.
E sen öyle öğrettin onu.
Sakinleştirmeye çalışayım. Hayvanın suçu yok. Nasıl öğretsen?
Öyle.
Uşak gibi. Uşakları nasıl terbiye verirsen öyle. Hani babusu. Babu köye gidermiş. Senin haberin var mı?
<laughs> Çok umurunda.
Geldi geleli hiç götürmedik köye.
E gitmesin zaten.
Ay köyde o köpekleri görürse ben onu bırakamam da.
Sen onunla bir şey yapmayacaksın.
Kaçar maçar.
Ya.
Böyle insanlara saldırır.
O evde evde burada.
Sen Alman, Bulgaristan yok sana. Kuklam benim o, kuklam. Bak. <laughs> Öyle oturayım. Puffy'nin şeyini ne yaptım acaba?
Bak. Dışarıda herhalde.
Ay bak bakalım. İçeride mi taksam onu yapsam?
İçeride.
Şapkayı buraya koymuştum. Of. Bir günümüz daha geçti. Geride kaldı. Ha böyle böyle geçecek ama hiç canım sıkılmayacak biliyor musunuz? Mezarlık diye bir dizi var ya Netflix'e gelecek. Yani bugün YouTube'da Netflix Türkiye fragmanını gördüm. Bir Akalay oynuyor. Yeni sezonu geliyor. Ay bir gelse var ya bir gün onu izlerken geçer. Mayko Mezarlık Netflix'te. Birce Akalay. <laughs> Annem bilmiyor onu.
Ne mezarlık kız.
<laughs> Mezarlık diye bir dizi geldi Netflix'te.
Ha, nasıl güzel mi?
Birce Akalay oynuyor.
O kim? Bir.
Hmm, nerede oynuyor o karı şimdi? Siyah beyaz aşk.
O sarışın mı?
Hayır. Bu Ferhat'la Aslı vardı, doktordu kız. Çok e, bilmeyeyim başka dizisini ben onun. Siyah beyaz aşk vardı eski dizi.
Anladım. Ha, o kadın mı oynuyor?
O, o kadın oynuyor.
E ona baktım bir mezarlık be.
Polisiye. Ama yeni şey gelecek, yeni sezon.
Ay, yeni sezon mu gelecek?
Ben bugün gördüm fragmanını. Giydim Netflix'e yüklenecek.
E bende Netflix yok.
Nasıl yok para?
E, vardı göstermiyor ama.
Öyle mi?
Kontu kontu yazıyor o da.
<laughs> Tekrar lazım maili girelim.
Ya boş ver.
Aa, var öbür türlü. Ay, ona bakacağım inşallah evde.
Hadi bak bakalım.
Ben çok seveyim o diziyi.
O kadını seviyesi sen.
Polisiye. Kadını da seveyim, dizi de çok güzel.
Ben onu pek sevmez oldum. O siyah beyazda e, baktım.
Kadını mı? <laughs>
<laughs> Pek.
Adam <laughs> ne sevmedin karıyı. Siyah. Ha, başka dizi aklıma gelmedi. Oynadı o da. Ö- öğretmen gibi oynadı.
Var var. En güzel bilmem ne öyle öğretmen gibi bir şey dizisi vardı.
Öğretmen gibi vardı, vardı. Güzel kadın.
Güzel kadın.
Güzel. Hadi bakalım benim kuzum Pufi. Gel aşkım hadi gidelim.
Gidelim. Gel.
Gidelim gidelim gidelim.
Gidelim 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 kızım. Çok işimiz var sanki evde. Mehmet'in elbiselerini ütüleyeceğim daha.
Yarın işte mi o?
Bir gün çalıştı, yoğurt dökmüş üstüne komple, tekrar yıkadık bugün.
Ya yarın işte mi diyor?
Aha. Bugün evdeydi.
O nasıl oldu?
Vallahi turp gibi hiçbir şey yok. Nasıl atlattı ben atlatamayayım.
E, o çalışıyor, sen yatıyorsun.
Anlamadım. Çalışan demir paslanmazmış. <laughs> İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.
<laughs> Hayır.
Yarın görüşünceye dek.
Ne diyeyim artık? <laughs> Diyecek laf yok.
Hoşçakalın.
<laughs>